Ve karşıda sis bulutları var. O beyaz yer sis bulutları. Ne kadar zirvede olduğumuzu tahmin edebiliyorsunuz. Herkese selam sevgili dostlar. Bugün Edirne'den Kütahya'ya çıkacağız yola. Bir tane tırımız var, tır kafası alacağız. Lüleburgaz'dan alacağız tırımızı ve ondan sonra Kütahya'ya doğru çıkacağız. Ee, kaç kilometre olduğuna bakmadım. Ama Kütahya merkez dediler. Edirne ile Kütahya arası kaç kilometre? Tahmin ediyorum ki altı yüz altı yüz elli kilometre olması lazım. Ama henüz daha bakmadım kaç kilometre olduğuna. Ee, gittiğimizde artık bakacağız. Yollarda neler yapacağız, neler edeceğiz. Hayırlısıyla gidip gelmek bizlere nasip kısmet olsun inşallah. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Takipte kalalım. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Mazotumuzu falan alacağız. Yolda devam edeceğiz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Sevgili dostlar, yaklaşık bir saattir yoldayız ve Lüleburgaz gişelerinden çıkmaya başladık. Şimdi e, yeni sanayide abimizin aracı. Ona doğru ufak adımlarla gidiyoruz. Akşam saatlerimiz. Hayırlısıyla bakalım, yükleyelim, teslim edelim. Ondan sonrası bizim için dönüşe geçecek. Hadi bakalım, bir hızlandırma videosunda da devam edelim diyorum. Evet, Lüleburgaz'a girişimiz gerçekleşti.
yedi yüz metre sonra İnan Sokak istikametine doğru sağa dönün.
Yeni sanayideymiş araç. Ondan sonra bir ufak yemek faslı yaparız. Ondan sonra da yolumuza devam ederiz. Bir akşam yemeğini yemeden olmaz diye düşünüyoruz. Evet sevgili dostlar, geldik. Aracımız burada. Hayırlısıyla bakalım onun yüklemesini gerçekleştireceğiz.
Vardınız.
Scanina'mız. Hadi bismillah. Evet sevgili dostlar, aracımız bu. Scania R beş yüz. Bunu yükleyip yolumuza çıkacağız. Hayırlısıyla bakalım. Aracımız gayet güzel. Abiler Kütahya'dan almışlar. Hayırlısı olsun inşallah.
Evet, aracımız budur. Bunu bizim aslana yükleyip gideceğiz. Ne yapıyoruz? Bakın böyle videolar çekiyorum ama kanalımıza abone olmuyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Yani bir bunları yapalım diye düşünüyorum. Ben şimdi aracın e, havalarını doldurtup üstümüzü alacağız. Ben de kasayı açacağım ve yolda devam edeceğiz. Hadi bakalım. Bildiğiniz gibi tırımızı yükledik. Şimdi artık Lüleburgaz'dan çıkıyoruz. Yavaştan. Allah izin verirse yedi saat kadar bir yolculuğumuz sürecek ve saatlerimiz akşam sekiz buçuk. Ortalama üç üç buçuk gibi oralardayız. Hadi bakalım, Rabbim yollarımızı açık etsin. Biz Kuzey Marmara Otoyolu'ndan şu anda gidiyoruz. Bize Balıkesir filan dediler. Balıkesir tarafından, yani Çanakkale güzergahından gidin dediler ama şimdi bizde yükseklik olduğu için garantiye vurmaktan dolayı buradan gitmeyi tercih ettik. Yolumuz bahtımız açık olsun. Artık konumu açacağız ve nereye kadar gidersin. Kantardan geçiyoruz. Bakalım kantarımız ne kadar gelecek. Göremedim. on sekiz bin iki yüz seksen, yani üstümüzdeki araç ortalama yedi ton filan. Evet. Güzel adımlarla gidiyoruz Allah'ın izniyle. Yani altı buçuk yedi ton bir malzeme var üstümüzde. Bu da bizi her şekilde götürüyor. Hadi bakalım. Şu anda Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne geldik sayılır. Artık İstanbul'dan karşıya geçeceğiz. Hayırlısıyla. Şimdi girişinden çıkışına kadar bir hızlandırma videosunda devam ediyorum.
Geçiyoruz ve İstanbul'u ufaktan terk ettik. Artık Kocaeli Gebze sınırındayız. Rabbim nasip ederse üç yüz kilometre yolumuz kaldı. Ee, saatlerimiz de on ikiye geldi sayılır. Biraz daha yorgun hissedersek kendimizi vurup kafayı yatacağız. Yapılacak bir şey yok. Ama belli bir süre daha şu anda yol gideceğiz. Rabbim yollarımızı cümlemizin açık etsin inşallah. Kazasız belasız. Gebze Bursa yönüne doğru gidiyoruz. Buradan çıkış alacağız. Kütahya'ya doğru buradan devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Yaklaşık iki yüz seksen kilometre yolumuz kaldı Kütahya'ya. Saatlerimiz şu an on ikiye çeyrek geçiyor. Hayırlısıyla bakalım. Evet sevgili dostlar, şimdi ee, Osman Gazi Köprüsü'nden geçeceğiz. Ve yaklaşık iki yüz altmış altı kilometremiz kaldı Kütahya'ya. Bu şekilde devam edeceğiz Allah nasip ederse. dört seksen ve üstü araç giremez diyor. Biz bir genel kontrollerimizi yapacağız. Ondan sonra tünele girmeye çalışacağız. Ondan sonra yolumuza devam. Hayırlısıyla bakalım inşallah.
Evet, kontrollerimi yaptım. dört seksen geçebiliyorum. Evet, Bursa istikametine giderken tünelimiz vardı. Yaklaşık altı kilometrelik ve e, buradan geçerken dört seksen gaberi vermiş. Biz de onu kontrollü bir şekilde geçtik. Yaklaşık e, on santime yakın farkımız vardı. O da bizi gayet güzel kurtardı. E, şimdi Bursa'yı artık bitirdik. Bursa'dan çıktık. Yine aynı şekilde dört seksen ve üstü giremez diyor ama az önce de geçtiğimiz için sorun olmadığını düşünüyorum. Şimdi yine dikkatli bir şekilde buradan ufak adımlarla geçmeye çalışacağız. Evet, burayı da bitirdik. Artık ee, Bursa'yı bitirdik sayılır. Şimdi buradan artık Balıkesir tarafına doğru döneceğimizi düşünüyorum. Yani Ankara yönündeki bir yer. Şimdi gişelerden geçeceğiz artık, ne kadar yazacak bilmiyorum ama yani Osman Gazi falan bayağı bir pahalı zaten, onu biliyoruz. Şimdi buradan da geçtik mi İnşallah köprülerde dört seksen ve aşağısı gelmez. Daha çünkü iki yüz otuz kilometre yolumuz var. Bakalım hayırlısıyla inşallah Rabbim yollarımızı açık etsin. Açık etsin.
Buralarda sadece geçiniz yazıyor. Başka bir şey yazmıyor yani. Fiyatları artık E G S'den göreceğiz. Rakamları. Hayırlısı bakalım Allah'tan. beş kilometre sonra Ankara yönündeki çıkışa doğru hareketimiz devam ediyor. Bursa bitti. Evet, İnegöl'e doğru gidiyoruz. Şimdi çıkış alacağız. Burada da bir tane araç arızalanmış ve birazdan yatmaya geçeceğiz. Çünkü saatlerimiz ikiyi on geçiyor. Önümüzde daha yüz seksen beş kilometre yolumuz var. Bu da yaklaşık bize üç saat kadar sürecek ve kendimizi zorlamamızın bir anlamı yok. Hem gündüz gözüyle daha keyifli, daha güzel gitmiş oluruz. Bu yüzden birazdan bir dinlenme tesisi ya da bir benzinliğe falan bir gireceğiz. Ondan sonra bir postamızı açıp ılık bir şekilde yatmaya çalışacağız. Hadi bakalım. sekiz kilometre kala akşam uyumuştuk. Şimdi yolumuza çıkacağız. İnegöl yolu üzerindeyiz. Buradan sonrası da Kütahya diyeceğiz bakalım, hadi hayırlısı. Evet sevgili dostlar, Besmele ile çıktık. Hayırlısıyla bakalım. İnegöl'e altı yedi kilometre yolumuz var şu anda. İnegöl'e giriş yaptık ama e, İnegöl'de bayağı bir sis var. O yüzden dikkatli bir şekilde gitmeye çalışıyorum. Sevgili dostlar, ee, biz konumla beraber gidiyoruz. Bizi böyle bir köy yollarından çıkardı. İnegöl Tavşanlı yolu Diye. Umarım yani yolumuzda herhangi bir alçak bir yer falan bir şey yoktur. Bu durum bizi biraz geriyor. Ama İnegöl Tavşanlı yolu, yani Tavşanlı'ya doğru buradan gidiyor. Bakalım. Sevgili dostlar, inanır mısınız? Tam kırk beş dakikadır tırmanıyorum. Sonu bucağı olmuyor sanki. Öyle bir sinir geldi şu anda bana. Ya bir insan kaç kilometre tırmanabilir ki ya? Yani <clears throat> bu yoldan gelmemeye çalışın. Ben bilmediğim için bu yoldan geldim. İnanın ormandan sürekli gidiyorsun ve tepe. Ucu bucağı da gelecek gibi değil. Kütahya il sınırına geldik ama daha hala bayır çıkıyoruz ya. Ve karşıda sis bulutları var. O beyaz yer sis bulutları. Ne kadar zirvede olduğumuzu tahmin edebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ve heyelan bölgesiymiş burası. Yani konum bizi buradan getirdi. Bilseydim inanın girmezdim. Çok samimi söylüyorum, girmezdim ve bulutların resmen üstündeyiz. Olay bu. Neyse. Yaklaşık <clears throat> dört buçuk kilometre inişimiz var. on üç kilometre çıkmıştık. on üç kilometre tırmandık yani daha doğrusu. Gidiyoruz yani. İşte karşıda gördüğünüz gibi resmen bulutlar. Bulutların da üstünde biziz. Sevgili dostlar, Simav'a doğru gidiyoruz şu anda. Yaklaşık önümüzde kırk üç kilometre yol kaldı. O dağlar, bayırlar, tepeler bittikten sonra bu yollar bize şu anda mükemmelin ötesinde mükemmel geliyor. Yani ömrüm boyunca ilk defa on beş kilometre ortalama dik bayır tırmandım. Tabii ki çıkanlar vardır biliyorum ki, eminim. Yani bana çok ağır geldi diyebilirim sizlere.
Yani buraları hep dik bayırlı filan. Kütahya merkezden geçmedik. Direkt bizi şeyden verdi. Ee, diğer yollardan, yani arka yollardan verdi. E, bilmeyince de zor oluyor. Konumla gitmeye çalışıyorsun. Kafana göre gitmeye çalışsan problem. O yüzden de bu şekilde devam. Yani yolumuz az kaldı dediğim gibi. Ee, yaklaşık kırk dakikalık bir yolumuz kaldı. Allah izin verirse. Yani bu kadar video çektik. İnşallah izliyorsunuzdur sonuna kadar da. Hani kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayalım bu arada. Takipte kalalım. Ee, hala dağları tepeleri görüyorum şu anda. Yani kahvaltı bile daha yapmadım. İyi ki ben gece yola devam etmedim. Çünkü o dik bayırları falan gördüğümde durulacak yer de yok. Benim için berbat olurdu. Şu an Hisarcık ee, tarafından geçeceğiz. Yani hayırlısıyla bakalım, gidelim gelelim. Tek temennimiz bu. Şansımızdan bir yana da nazar değmesin diyelim. Köprüler burada hiç yok desem yeri var. Bu da güzel. Çünkü Ankara yönüne gittiğimizde hep dört elli tabelalar vardı. dört elliden bu araçla geçmek imkansız ama tabii arka yolları, çevre yolları falan vardır. Şehir merkezi dört elli. O şekilde yani kulaklarım tıkandı şu anda. Simav yoluna girdik. Toplamda yirmi iki kilometre dik bayır çıkıyoruz. Yani buraları hep böyle galiba. Ben ilk defa geldim buraya. Sürekli dik bayırlarımız devam ediyor ve yirmi iki kilometre böyle devam edecek.
Çünkü konumdan bakıyorum sürekli bayır çıkacaksın. Yani ormanın yolundan gidiyoruz. Şu yirmi kilometre de bitsin artık Allah'ın izniyle. İndirelim arabayı, rahatlayacağız. Ondan sonra dik bayır da gelse bilmem ne de gelse problem yok ve Allah korusun yani buralarda bir kalsanız şebeke sıfır. Gerçekten şebeke sıfır ve hiçbir şekilde ne internet var ne telefonlar çekiyor. Uzun bir dik bayırın altından bize bir bayır aşağı geldi. Simav'a geldik sayılır. beş kilometre yolumuz kaldı. Büyük ihtimalle karşısı Simav. Çok şükür sağ salim artık yolumuzu bitirdik sayılır. Rabbim herkesin yollarını açık eylesin inşallah. Geldik. Simav'a geldik sonunda. Şimdi müşterimizi arayalım bakalım nerelerdeylermiş. Çok şükür şebekeler de geldi. Zaten onlar da gelmeseydi bilmiyorum yani. Her yer dağ tepe. Selamünaleyküm abi. Abi sonunda geldim. Tamam. Şimdi abi şöyle bir şey diyeyim ben sana. Sen bana bir tarif et bakayım abi. Şimdi benim solumda toptancılar falan var. Sağ Sındıra, e, sağ Sındır, Sındırgı, Gediz tarafına. Hastaneyi görünce tamam abicim benim. Şu anda Gediz tarafına dön dedi ama hastanenin oradaymış abinin bulunduğu yer. Orada indireceğiz sağ salim. Bir ışık dedi geçeceğiz dedi. Ondan sonra dedi bir ışıktan sonra dedi tekrar dedi sol dedi yapacağım dedi.
Yani Simav o kadar büyük bir yer değilmiş. Yani o kadar çok büyük değil, ufak bir yer. Ama tabii yolları çok dik, çok bayır. Bu durum bizi biraz üzdü. Ama normalde gayet şirin bir köy diyebilirim. Evet. Abi de arıyor şimdi. Selamünaleyküm. Geldim geldim abi. Şimdi bu hastanenin ışıklarının oradayım. Devlet hastanesi, sola döneceğim. He, sola döneceğim abi, şimdi seni burada da bekliyorum. Yani orada bekleyeceğim abi seni, kenarda köşede, orada indirelim arabayı. Vallahi abi sola verdim kendim şu anda, arkadan da arabalar geliyor. Sıkıntı. Tamam öyle yapalım abi. Tamam abim benim. Abi beni dedi buradan dedi, sen dedi dön dedi, hastaneyi boş ver dedi. Sağda bir yerde indir dedi. O yüzden arıyor gene, bakalım. on dakikaya yanındayım dedi. Biz de burada bir yerde park edeceğiz şimdi. Yani burası bakalım neresi olsun. Çok da böyle bir geniş alan yok ama şöyle durabilirim, evet. Şu şekilde indirebiliriz burada. En azından yolu da kapatmayız. Burası güzel. Evet. Evet sevgili dostlar, bu araçla uzun bir yol yaptık. Bayırları gördük, aşağıları gördük, zorlu yolları gördük ama sonunda geldik. Şimdi sizden tek istirhamım, Kütahya'nın Simav ilçesine geldik. Bu güzel yolculukta bana eşlik ettiniz. Yani bir kanalımıza abone olup beğenirseniz, takipte kalırsanız bizi mutlu edersiniz. Aslanlarla hep yoldayız. Şimdilik Allah'a emanet olun. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.